Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın 106. makamı olan Hicaz Aşiran'ı analiz etmeye çalışacağız şimdi. Re, re, do, do, si, si, la, si, do, re. Mi, re, sol, fa, mi, re, mi, re, do, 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 si, do, re, do, si, do, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, ri, do, re. Fa, fa, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la. La, si, do, si, si, la, re, do, si, la, sol, la, si, re, do, si, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi.
Evet. Nikriz yaparak geçmiş aşırana. Güzel geçmiş.
Evet. Evet. Şimdi burada da Hicaz Aşiran var. Burada evet Hicaz Aşiran oturuyor mu? Genel olarak Hicaz duyuyor muyuz?
Oturuyor.
Duyuyoruz. Ama Hicaz'ın hangi yapısını duyduğumuzu da konuşalım.
Evet.
Re, re, do, do, si, si, la, si, do, re, Hicaz.
Evet.
Mi, re, sol, fa natürel, mi, re, mi, re, do.
Hümayun.
Humayun mu acaba bu?
Hümayun. Yani hocam ama
Do, do, si, do, re, do, si, do, mi, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, si, do, re. Acem kullanımlarıyla bunun Hümayun olduğu sonucuna varıyoruz.
<laughs>
Şimdi şey demiştik, hatırlıyorsunuzdur belki. Hicaz perde düzeninde eğer acem kullanılıyorsa sık sık, bu acem perdesi normalde rast perde düzeninde acem dediğimiz perde Hicaz indiği için Hümayun perdesi adını alıyor demiştim.
evet. Evet.
Bu ekstra bir bilgiydi daha önce. Yine bunu hatırlatalım. İlk iki satırda Hümayun yaptıktan sonra bir evi çatıyor. Fa, fa, re, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do. Ne oldu? Hicaz perde düzeninden dönüş mü yaptı? Yok, zaten Hicaz perde düzeninde eviç var zaten.
Evet. Tabii ki.
Re, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, si, la, la. Hicaz indi zaten yine.
Evet.
La, si, do, si. Bunları buselik mi basacağız acaba? Hiç zannetmem yani. Bu segah. La, si, do, si, la, re, do, si, la, sol. Çok küçük bir rast perde düzenine geçiş var ama hemen tekrar Hicaz perde düzenine geçip rastlayınca nikriz yaptı.
Geçmiş. Evet.
La, si, re, do, si, la, la. Bakın burası zaten tekrar Hicaz'a dönüş.
Öyle değil mi? Yani şurada döndü ama rasta inişli nikrizi duyduk dediğiniz gibi. La, si, re, do, si, la, Hicaz, la, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi.
Evet.
Sadece bu ölçü tek başına Hicaz aşırını tanımlıyor bakın. La, si, re, do, do, si, la, la, Hicaz, la, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi.
Evet. En son ölçü değil mi hocam?
Tabii o perde düzeni içerisinde aşıran olabilmesi için bunun çargah ve segah'a dönmesi gerekmiyor yani.
Evet. Evet. Yani <laughs> evet. Hicaz aşırı dersek orası.
Bir şeyin aşıran olması için, evet, bir şeyin aşıran olması için Hicaz sonrası aşıran perdesine inmiş mi? İnmiş. İşte size Hicaz aşıran işte bitti.
İnmiş. Tabii. Ama ne yapsın, süsleyecek hocam. Yani sadece son ölçüyü koysa olmazdı ki. Yani süslemek için yapmış. Ama dediğiniz son ölçü.
Tabii tabii. Şey mantığında söylemek istedim onu hocam. Yani bizde hep şöyle bir algı var ya, Hicaz dizisine ait bir dizi kurulmalı. Aşıran da Hüseyin'iden Aşıran'a bir dizi kurulmalı mantığı var ya hep aralezbi.
Ha yok. Tabii, tabii. Biz ona bak.
Yani
Değil. Doğru hocam.
ondan dolayı dedim. Yani burada naturalleşmesi, segaha gitmesi falan, işte düge üzerinde bilmem olması falan gerekmiyor yani. Hicaz yaptı.
Evet.
Ondan sonra aşırana gitti yani. Perde düzeni mantığında perdeyi endeksli düşünmeleri lazım insanların.
Evet.
Gelenekteki, asardaki repertuarı algılamaları için. Yani düge üzerinde Hicaz, düge üzerinde Uşak değil bunlar.
Evet.
Hicaz makamı var. Sonra da gitmiş aşıran'da karar etmiş. Aşıran ne? O da makam. Makam olduğu için Hicaz aşıran diyor zaten.
Evet. Doğru. Tabii.
Perdeye endeksli makam çözümlemesi dörtlü beşli dizi mantığındaki sıkıştığınız noktaları aydınlatan bir yaklaşım oluyor.
Evet.
Perdeyle çözümleyebiliyorsunuz ama dörtlü beşliyle tıkandığınız noktalar oluyor. Hep onun vurgusunu yapmaya çalıştık ya zaten.
Kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Ama koca bir bölüm iyice bir Hicaz'ı duyurdu.
Evet.
Sadece gitti aşıranda karar etti.
Karar ver. Doğru.
Devam edelim isterseniz.
Evet. Evet. Şimdi nereye geldik hocam? Hicaz Aşıran Can Feza.
Canfeza.